Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. Aslında planlarımın arasında bu yoktu. 10.000 aboneye kadar çekmeyecektim ama şöyle bir karar aldım. Şimdi 7.000 abone olduk. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. 10.000 abonede de yani 24 saat ya da 2 günde falan olursak yüzümle video çekeceğim. Yani facecam'le. Bakalım 2 günde 10.000 abone olacak mıyız? Olursak dediğim gibi yüzümle video çekeceğim. Şimdilik sesimle. Bir de videoyu like atmayı unutmayın. Yani daha fazla sesli video istiyorsanız videoyu beğenin. Şimdi bu videoda ne yapacağımı bilmiyorum. Hiç düşünmemiştim. Öyle rastgele girdim. Çünkü bunu saat 18'e yetiştirmem lazım. Bildiğiniz gibi her gün 18'de video atıyorum. Video bulamadığım zamanlarda yani yapıyoruz işte bir şeyler. Şimdi isterseniz bugün bu arada bu kostümü aldım. 39 taşa düşmüştü. Şuradan görevi yaparak almıştım. Günün adaylarında güzel bir şey yok. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum hiç. İsterseniz bir savaş topu oynayalım. Hem harita da güzel. Hem de şu kostümü denemiş oluruz. Neyse maçımız başladı. Konuşamıyorum lan. Şöyle birini alabilirsek. Gol yemeyiz değil mi? Yedik. Neyse sıkıntı değil. Zaten amacımız kupa kasmak falan değil. Aslında bugün 30 bugün demişim. Bu sezon 30 bine kasacaktım. Ama ne bileyim ya, kasamadım, üşendim. Ama kasmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani yorumlarınızı okuyorum. Bazen kalp atmıyor olabilirim ama genelde hepsini okuyorum. Şöyle bir açalım etrafı. İyi güzel. Berabere. Şimdi bu kostümün güzel yanları da var. Kötü yanları da var. Güzel yanı hani nasıl desem.
Yani şişman bir karakter değil. Yani kostüm. Çok ince. Yani inceden kastım hani mesela vuruş alanı kısıtlı oluyor. Biliyorsunuz PUBG'de de var bu iş. Orada da şöyle kostüm ne kadar ince olursa vurulmanız o kadar zorlaşıyor. Şöyle bir gol atabilir miyiz? Ah be, atamadık. Bir de bazen video fikirleri bulamıyorum. Sizin çekmemi istediğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şu an neden maçımızı 3 kişi izliyor? Şöyle bir uzaklaştıralım. Bazen ne çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden ödüllü VS'ler yapıyorum. Zaten kanalda görmüşsünüzdür. Bulduğum zamanlarda normal video atıyorum. Son 10 saniye. Şöyle Mortis bir alalım. 3, 2, 1. Abi keşke atmasaydım. Neyse, şu an tek sıkıntı karakter Mortis karşıda. 8 bit AFK. Tamam, Mortis'i aldık. Topu bana atsalar aslında atabilirim de. Hadi at. Atmadı, o da atamadı. Aslında bir atacakmış gibi oldu ama kendi atmak istedi. Neyse, sıkıntı değil. Ve gol yiyeceğiz. Orada niye ulti attım? Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Eksi 6 yedik. Bu arada son olarak bir şey göstermek istiyorum. Oyun açılmadı. Ben de çıkıp girdim. Benim bir kulübüm var. Zaten ilk videolarımdan biri de bu kulübü. Bu kulübü açmıştım. Şu an 28 kişi var. Hedefim aslında Türkiye sıralamasına girmek. Yani kupası yüksek olanlar gelebilir. Alttan atacağım biraz. Onlar da şimdiden kusura bakmasın. Ama arkadaş ekleyebilir merkeze. ID'm burada. Yani kimseyi arkadaşlıktan silmiyorum. Sadece aktif olmayanları arada kontrol ediyorum. Mesela kim varmış?
Bir haftadan düşükse aktif olmama süresi, onu arkadaşlıktan çıkarıyorum. Bak mesela 32 gün, bunu çıkartalım. 12 gün, bunu da çıkar. Bak 51 gün. Şöyle arada siliyorum tabi. Yani aktif olup kulübe gelmek isteyenler gelebilir. Herkesi alıyorum. Video bu kadar olsun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.